Valla arkadaşlarım da değinecektir.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Eserlerimiz de çok, projelerimiz de çok. Efendim dünyada yaşanılabilir 100 tane kent vardır. İçerisinde Ankara yoktur. Dünyada yaşanılabilir başkentler vardır. İçerisinde Ankara diye maalesef bir başkentimiz yoktur. Biz buna talibiz. Bunu yapmak zor mu? Bunu yapmak kolay. 94 yılında Keçiören'de belediye başkanlığına seçildiğimizde Keçiören'imizin 6'da 5'i gecekondulardan oluşuyordu. 6'da 5'i. Efendim Keçiören Çankaya, Keçiören köy deniyordu. Öyleydi tabiri <laughs> caizse öyleydi yani. Hikaye var. Yazılmış bir belediyecilik hikayesi, bir destanı var. Efendim trafikte ciddi bir problem var. Var mıdır trafikte? Niye? Çünkü bu 5 yılda Ankara'ya bir göç ama göçten daha çok da trafiğe yeni çıkan araçlar var. 2023 yılında Ankara'da 100 bin yeni araç trafiğe çıktı. 2024'te 125 bin araç trafiğe çıkacak. Yani bu önümüzdeki 5 yıl en az Ankara'da 625 bin ile 750 bin arası yeni araç trafiğe çıkacak. Yani yollar aynı, 650 bin ile 625 bin ile 750 bin arası yeni bir araç aynı yollarda trafiğe çıkacak. Efendim yol yapsaydım da trafik mi sıkışsaydı, böyle bir şey olabilir mi? Avrupa'da havalanı metrosu olmayan tek başkent Ankara. Nedir bu Ankara'mızın hali, ahvali, vaziyeti? Olacak iş mi? Dolayısıyla inşallah Ankara'nın vekalet emaneti verdik. Hızlı bir şekilde havalanı yolu metrosunu yapacağız. Sadece havalanı yolu değil tabii. Mamak metromuz var. Efendim Altındağ metromuz var. Koruyu Bağlıca'ya, Bağlıca'dan Etimesgut Sincan'a aksı bağlayacağız. Bir taraftan Törekent metrosunu Yenikent'e kadar bağlayacağız. Gölbaşı merkeze bir metro ağı, Dikmen'de bir metro ağı. Yani Ankara'yı metro ağlarıyla öreceğiz. Yani bizimki sözümüz başkalarının sözüne benzemez. Mazeret de yok sonra. Yani efendim öyle oldu, böyle oldu, yok engellendik, engelledi. Böyle bir şey yok. Ankara bir sanayinin merkezi olabilir, ticaretin merkezi olabilir. Fuar alanımız var. Biliyorsunuz. Çubuk'ta, Akyurt'ta. Kaba inşaatı bitti. Fuar alanı yönetim kurulu başkanı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Fuar alanları şehirlere çok şey kazandırır. Ankara'ya en az 1 milyon yerli yabancı turist gelir. En az.